Oradan okuma. <laughs> Çivila.
Leo desde ahí. Leyendo desde allí.
No, en realidad me sé todas esas palabras.
Yes. Böyle böyle. Romantika böyle.
Aslında tüm bu kelimeleri biliyorum.
Tamam. Look, look me, look me, look me.
Tamam, ok.
Bak bak oraya bakıyorsun. Chat, no chat. Çiğdem.
Pregúntame cada palabra y te diré el significado.
Çiğdem teşekkür ederim. Melike teşekkür ederim.
Ah,
Nermin teşekkür ederim.
Bana her kelimeyi sor, sana anlamını söyleyeyim.
go. Ah, çok güzel, çok güzel.
Go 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 go.
Beautiful.
Beautiful you.
Si me dices cada palabra, te traduciré el significado para que sepas que conozco las palabras turcas.
Evet. Ya teşekkür ederim takip. Arkadaşlar 79 79.5 konuşamadım.
Mm.
Arkadaşlar 80 bin olabiliriz bugün.
Her kelimeyi,
Ah,
her kelimeyi bana söylersen anlamını çevireceğim. Böylece Türkçe kelimeleri bildiğimi anlayacaksın.
erkek, men, muz, banana, kadın, Chivila.
Sen benim arkadaşımsın. Ben sana inanıyorum.
Eres mi amigo, creo en ti.
Fark ettiyseniz Beautiful'a kadına şey yaptı.
Arkadaş, friends, arkadaş, friends, kardeşim, brother,
Okay. Yes. Brother.
yes, kunek, sabak, çirkin,
Tamam, okey, savaş.
Naya. <laughs> Te estoy diciendo el significado de cada palabra.
Çivila. Çivila. Şşt. Savaş savaş.
Her kelimenin anlamını söylüyorum. Her kelimenin anlamını söylüyorum.
Okey. Healing healing.
Te diré el significado de fea significa Naya. Fea significa.
Okey, savaş. Savaş savaş. Okey, one minute one.
No, bir dakika, bir dakika.
Savaş bu ne ki? Okey, one minute.
Çirkin kelimesinin anlamını sormak çirkin naya anlamına gelir. Çirkin naya anlamına gelir.
Çirkin, Naya.
Çivila.
Ah.
Bak problem. Melisa teşekkür ederim takip için. Çivila çok problem.
El significado.